9 milyon riskli binanın 2 milyar bütçeyle yapılamayacağını ve bunun da 400 yıl sürecek bir süreç içerisinde zaten sığdırılamayacağını üstünde yoğun durdu. Yapı yoğunluğu merkezli bir kentsel dönüşümünde herhangi bir çözüm üretmeden uzak olacağını, Adana'nın merkezinde bulunan Yansen planının esaslarının aslında bundan sonra da devam edebilir bir örnek teşkil edebileceği konusunda görüşlerini aktardı ve master planı aktardı. Sevgili Cüneyt Erginkaya özellikle kent merkezindeki merkezi mahallelerin üzerindeki şu anda yürütülmekte olan parsel bazındaki kentsel dönüşümün aslında kentsel dönüşüm tam da kapsamı içerisinde olmadığını, bunun böyle gitmesi durumunda kent merkezine çok ağır yükler getireceğini söyledi ve dünyadan, Lizbon'dan, Londra'dan örnekler aktardı bizlere ve aslında rant olmadan olmayacağını ama bu rantın da bütün kent halkına ve kent kullanıcılarına dağıtılan bir rant olması konusu üzerinde durulması gerektiğini bize söyledi ve üç esası kentsel yenileme ve iyileştirme konularında aktarımlarda bulundu. Türkiye'den de bazı örnekler verdi. Sayın Zengin, toplu konut çalışmaları tarihi üzerinde ve ülkemizdeki çalışmalar üzerinde giriş yaptıktan sonra belediyeler yasası ve afet riskli alanlar hakkında kanunun kendi içindeki çelişkilerini, bunu aslında vatandaşı koruyan, seven bir yanı olmadığını, belediyelere de aslında veriyormuş gibi yaptığı bir yetkisi de olmadığı ve bu çelişkileri kendi içinde barındırdığı konusunda bize bilgi aktarımlarında bulundu ve özellikle de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin şu anda yapılan uygulamalar neticesinde yerinden uzaklaştırılan vatandaşların lehine bir karar vermesi durumunda bütün bu kentsel dönüşümün aslında bir anlamda da risk taşıdığını söyledi. Şeffaflığın esas olması gerektiğini, bütün yapılan çalışmaların da bu şeffaflık doğrultusunda aktarılması gerektiğini bize söyledi ve en son olarak da kamulaştırmalarda genel değerlendirmelerin yapılmadığı üzerinde görüşlerini aktardı.
Değerli katılımcılar, ben de sizlere buradan kentsel bozulma ve çözülmenin neler olduğu, ortak özellikler olarak neler taşıdığı konusunda birkaç alıntı yapacağım ve şu an yapılmakta olan kentsel dönüşümle ilgili bu söylediklerimi okuduklarımın arasındaki bağı kurmanızı rica edeceğim. Bir yerde kentsel dönüşüm yapılabilmesi için binalar sağlıksızdır, depreme dayanıklı değildir ve hatta yıkılma tehlikesi gösterir. Pis su, temiz su, elektrik sistemleri, yeterli gün ışığı almayabilir. Çağdaş yaşam koşullarına ayak uyduramayacak durumdadır. Özellikle bunu bu merkez mahallelerdeki pozisyonla ilgili birleştirirseniz zihninizde sevinirim. Bu durumdaki binalar tadilat yapılamayacak kadar eskidir. Kentsel altyapı yetersizdir. Kanalizasyon sistemi, su, elektrik sistemi yoktur ya da yetersizdir. Yollar dar, taşıt trafiği için yetersiz olduğu gibi otopark sorunu da vardır. Yangın müdahalesi hatta sağlık ulaşımı güçtür. Çağdaş kentlerde olması gereken kentsel servisler, okul, hastane, çarşı, park gibi ya yoktur ya standart altındadır. Fiziki görüntüleri de kente yakışmayacak şekilde bozulmuştur. Bu bölgelerde yaşayanların eğitim ve kültür düzeyleri düşük ve genellikle kentle ve taşradan hatta ya da başka ülkeden bu bölgelere gelmişlerdir. Ya işsizlerdir ya düşük gelirli ya yan sektörlerde çalışırlar. Gelir düzeyleri ortalamanın altındadır. Yani ne evlerine ne de çevreye bakamazlar. Aile büyüklükleri kent ortalamasının üzerindedir. Bu söylediklerim içerisinde benim tespit edebildiğim yalnızca riskli yapı özelliğini taşıyan yapılar dışında özellikle bu merkez mahallelerde bu özellikleri taşıyan hiçbir özellik yoktur ve aksine bu böyle gitmesi durumunda 10 yerine 20 daire yapılması durumunda yalnızca alan paylaşımı üzerinde durulduğu sürece yapılar 5 kattan 10 kata çıkacak, daire sayıları 10 daireden 20 daireye çıkacak ve ne altyapı mevcut olan ne altyapı ne üst yapı ne estetik ne mimari bu kentin taşınamaz. Bir gün geldiğinde yeniden kentsel dönüşüme girmesi zorunlu kalan ve Türk ülke ekonomisine çok büyük zararlar verecek olan terk edilmiş yepyeni 3 mahallemiz daha olacaktır. Bu durumun ada bazında yeniden gözden geçirilmesi ve yerel yönetimlerin de bu konulara çok hassas olarak eğilmesi ki aldığım izlenimlerde öyledir, yaptığımız görüşmelerden sevindiricidir. Yapılması gerektiği kanaatimizi sizlerle paylaşmak isterim. İkinci husus, Mimar Kentlere yapılan <clears throat> yapıların aslında kentlerin nasıl çevresini değiştirdiğini, aynı Cüneyt'in konuşmasında bahsettiği gibi bir rant illaki orada yaşayan insanların evinin biraz daha değerli hale gelmesi değil ya da yalnızca bir yerde bir kentsel dönüşüm yapılıyorsa yalnızca o mahallede yaşayanların ya da o evde oturanların o kentsel dönüşümden pay alması ya da o rant almasından gereken bir durum değil, zorunlu bir durum değil. Aynı zamanda o mahallenin yanında ya da karşısında ya da uzağında ya da doklarında bulunan insanların da o kentsel dönüşümün yapıldığı alanlarda, alan kullanımlarından pay alması gerekiyor. Buranın turizm anlamında bir değer kazanması, sosyal anlamda bir değer kazanan kent parçaları haline gelmesi gerekiyor ki işte bu da rantın paylaşılması demektir. Ben size birkaç tane örnek göstereceğim izin verirseniz ve bu oturumu kapatacağım. Size ekranı göreyim. Geçebiliriz bunu. Yazıları hızlı geçmek istiyorum. Kim idare ediyor? Buradan mı gideceğim? Bu Cüneyt burayla ilgili küçük bir bilgi verdi. Bu Londra'da Greenwich'te bir kentsel dönüşüm projesi. Bu bölgenin yeniden düzenlendiğini görüyoruz ve burada görüyorsunuz yalnız konutlar yok. Vatandaşın da burayı kullanacağı bütün kente dönük bir hizmet alanı olarak değerlendirilmiş bu bölge. Yine burada yer alan konutların büyük yeşil alanlar ve düşük yükseklikteki yapılardan oluştuğu biz mimarlar olarak ilgimizi çeken konulardır. Bu yine Londra'da bir örnek. Buradan Almanya'dan bir örnek bu galiba. İklim koşulları gereği avlulu meydanlar düzenlenmiş. Yine büyük yeşil bantlar ayrılmış. Yine düşük konutlu, düşük yoğunluklu, birazcık da göz zevkine hitap eden bir düzenleme üzerinde durulmuş. <clears throat> Bu Paris'ten bir örnek. Bu sol altta gördüğünüz yerin yeniden dönüştürülmesiyle ilgili bir örnek. Böyle büyük şeyler olduğu gibi tek yapılar da bir kentin simgesi haline gelebiliyor ve kentin kaderini değiştirebiliyor. Bu New York'ta Manhattan'da bulunan bir tren yolunun yeniden dönüştürülmesi ve onunla ilgili gelişmeleri anlatan birkaç fotoğraf. Bu eski hali, Manhattan'ın tam içinden geçen bir tren yoludur bu. Ve bu tren yolu bir proje çalışmasıyla bu solda gördüğünüz üstten bir yolda geçilerek, yani adı üstünde High Line dediğimiz kentin çok son derece hoş bir şekilde kullandığı bir mekan haline, kentsel mekan haline dönüştürülmüştür. Bu da az önce söylediğim gibi tekil bile olsa bazı yapıların kentin kaderini nasıl değiştirdiğine çok iyi bir örnektir. Bu Guggenheim Müzesi azıcık da Baskların milliyetçi duygularıyla da olsa artık eskimeye yüz tutmuş bir liman kenti olan ve limanın olduğu yere yapılan, Frank Gehry tarafından yapılan bir müze yapısıdır. Yaklaşık 20 milyon 30 milyon civarında dolarında bir maliyeti varken bugün senede bu kent 100 milyon euro civarında turistik gelir elde etmiştir. Bu yapılar bu kente cesaret vermiş. Daha sonra pek çok ünlü mimar bu kentte kendi ürünlerini de göstermek üzere birbirleriyle yarış içerisine girmişlerdir. Bu da Sevilla'da aslında önceden pazar yeri olarak kullanılan ama sonra burada bir tarihi bir Roma ve Fas, Roma döneminden kalan bir tarihi kalıntı üzerine yapıldığı fark edilen, otopark yapılmak üzere harekete geçilen ama bu kazılar neticesinde bu değerli fark edilen ve buranın üstünün böyle bir ahşap konstrüksiyonla metropol parasol dedikleri ahşap bir konstrüksiyonla örtülmesi sonucunda kentin bir sosyal toplanma alanı haline geldiği bir, getirdiği bir örnektir. Çok çarpıcı bir örnektir. Çok teşekkür ediyorum sabrınızdan dolayı. Sağ olun.